Tanışıyor muyuz evladım?
Evladınızla tanışıyoruz.
Ne güzel.
Evladınızla ilgili bazı sıkıntılarımız var. Sizinle konuşmak istiyorum.
Ben oğlumun işlerine karışmam.
Camiden çıkınca bana misafir olursanız sevinirim. Siz yine karışmayın. Biz oğlunuzla hallederiz.
Misafirlik mi, mecburiyet mi?
Allah'ın evinde tatsızlık çıkmasın diyorsanız, misafirlik.
Bunlar kim?
Dikkat edelim. Birader silahlı bir şey yok.
Çocuklara bir şey yapmayacaksınız değil mi?
Yapacak olsak yapardık. Buyurun gidelim.
Baba.
Evladım siz eve geçin. Ben geleceğim.
Muhterem bir adamsın. Rahat ol. Canını yakmayacağım.
Rahatım evladım. Benim yüzümden kimsenin canını yakma. Ben çok rahatım.
Plakaları değiştirmeyi unutmayın. Seccademiz, tesbihimiz yok ama evi kendi evin bil.
Bir şeyler yer miyiz?
Yersiniz. Niye yemeyesiniz?
<laughs> Muhterem, madem bana küllüm haramzade muamelesi yapıyorsun, o zaman söyle bakalım. Kader var mı yok mu?
Var evladım.
Ev var diyorsun. O zaman ben kötü değilim.
Niyeymiş o?
Şimdi, evi karınca basmış. Yastığının içinden bile karınca çıkıyor. Ha bunu tek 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 ezmişsin, ha ilacı basıp topyekün öldürmüşsün. Maksat ne? Haşerattan kurtulmak. Şimdi ben niye kötü olayım? Senin evini karınca bassa sen ne yaparsın?
Karınca bu evladım. Öldürmekle bitmez. Ya yuvasına yön vereceksin ya da yatağını değiştireceksin.
Diyelim ki ikisini de denedik, olmadı. Şimdi ben çözümü buldum diye niye kötü olayım?
Neymiş çözümün?
Ayağının altına geleni ezmek.
Nemrud'u da öldüren bir sinek. Onu ne yapmak lazım?
Kader var diyorsun yani.
Kaderi neden hep ölümle anıyorsunuz? Ben onu merak ediyorum.
Nasıl yani?
Dünyaya gelmek, yaşamak, hayatla şereflendirilmek, insan olmak kader değil mi?
Şimdi Polat'ın babası olmak senin kaderin. Onun benimle düşman olması onun kaderi. Seni alıp buraya getirmek benim kaderim. Peki şimdi bundan sonrası kimin kaderi? Hı?
Evladım, senin anan baban yok mu?
Anam babam olsa hasmımın babasını kaçırır mıyım?
E ne oldular ya? Gökten mi indin?
Şimdi ben bu yola nasıl düştüm diye bir sürü hikaye anlatırım muhterem. Köprü altında büyüdüm. Yetim büyüdüm. Hapçılarla büyüdüm. <laughs> Ama yalan. Krallar gibi büyüdüm.
Hadi bu yola niye düştün değil de, bu yolu niye seçtin diyeyim.
E o da insanın tabiatı. Ben küçüktüm. Bir gün aynaya baktım. Kendimden korktum. Ulan dedim. Ulan ben aynadaki resmimden korkuyorsam, bundan herkes korkar. Bu da benim ekmek teknem.
Bütün yalanlar niye atılır bilir misin evladım?
Niyeymiş muhterem?
Hatana, suçuna, kabahatine bahane bulmak için.
Sen hiç yalan atmadın mı?
Kendimi kandırmak için atmışımdır. Ama başkasını kandırmak için hiç atmadım.
Bu senin dediğin bu dünyanın kuralı değil muhterem. Burada kim kime gücü yeterse, kimin yalanı kimin yalanından büyükse o kazanır.
Evladım, kulun bir hesabı varsa Allah'ın da bir hesabı var.